Evet, bu videomuzda basit kesirleri ayırmayı öğreneceğiz. Önce basit kesir nedir? Onun tanımını bir yapalım mı? Bakın burada bir tanım var. Paydası indirgenemeyen yani çarpanlara ayrılamayan ve farklı çarpan bulundurmayan, payının derecesi paydanın derecesinden büyük küçük olan rasyonel ifadeleri basit kesir denir. Hemen ben o zaman şu anladığımızı şu basitçe anlatalım. Yani diyor ki size px bölü qx şeklinde bir kesirli bir ifade var. Ve bunun basit kesir olabilmesi için diyor, basit kesir ise şu koşulları sağlamalı. 1. Derecesi yani payının derecesi paydanın derecesinden küçük olmalı diyor. 2. Ben buraya V koyacağım ikinci olarak. V biliyorsunuz aynı anda sağlanması lazım. Biri var diğeri yoksa olmaz, unutmayalım. Diyor ki ikinci olarak payda yani Qx indirgenemeyecek. Ne demek? İndirgenemez, çarpanlara ayrılamayacak ya da herhangi bir çarpan olmayacak. İşte şu şartlar varsa payının derecesi paydanın derecesinden küçük ve payda indirgenemiyor ise biz buna basit kesir diyoruz. Evet, basit kesirin tanımını yapmış olduk. Buna şöyle birinci durum diyelim. İkinci durumda da şunu söylüyor. Paydasının derecesi payının derecesinden büyük, yani aynen buradaki gibi ve ama burada paydası çarpanlara ayrılabiliyor bilen her rasyonel ifade diyor. Basit rasyonel ifadenin toplamı şeklinde yazılabilir. Onu da şu şekilde ifade edelim. Size yine bir kesirli bir ifade verildi. Px bölü Qx. Yalnız burada şunu söyledi. Diyor ki payının derecesi aynen burada olduğu gibi Qx'in derecesinden küçük olsun. Tamam. Ama bir şart koşmuş. Payda indirgenemeyecekti yani birincide. Payda çarpanlara ayrılıyor olsun. Çarpanlara ayrılıyor ise, burası önemli. Ayrılıyor ise koşulumu koydum. Gerekçem tamam oluyor ise ne olacak? Bu durumda diyor Px bölü Qx kesirli ya da rasyonel ifadesi her zaman basit kesirlerin toplamı şeklinde yazılabilir. Basit kesirlerin toplamı şeklinde yazılabilir. Herhalde bunu da anladık. Bugünkü anlatacağımız bu videodaki tanım burası zaten. Demek ki payın derecesi paydanın derecesinden küçük ama payda eğer çarpanlara ayrılıyorsa artık bu şu birinciyi sağlamıyor. Çünkü aynı anda sağlayacaktı. Basit kesir değil yani.
Ayıran paydanın rasyonel olması, çarpanları ayrılıyor olması. O zaman ben Px bölü Qx'in bu şekilde verilen bir ifadenin her zaman basit kesirlerin toplamı şeklinde yazabileceğimi söylüyorum. Gelin ilk örneğimizde başlayalım. Hatta ilk örneğimiz şuna bir bakalım. Bu bir kere buna 1 diyelim isterseniz. Basit kesir midir? Birinci olarak bunu soralım. Eğer basit kesir değil ise, basit kesir midir? Basit kesir değilse ne yapacağız? Basit kesirlerin toplamı şeklinde yazalım. Basit kesir değil ise, basit kesir değil ise basit kesirlerin toplamı şeklinde yazınız. Neyse, onun devamını getirebilirsiniz. Şimdi birinci sorumuzun A şıkkında basit kesir midir? Önce ona bir bakalım. Eğer basit kesirse zaten hiçbir işlem B'si olmayacak. Bakalım ne olacak? Evet, derecesi, payın derecesi 1, paydanın 2. Birinci şartı sağlıyor. Basit kesir şartımızda biliyorsunuz ne olacaktı? Payın derecesi paydanın derecesinden küçük olacaktı. Bu sağlıyor. Ama aynı anda şunu da sağlamalı. Yani payda indirgenemeyecek. Çarpanları ayrılabiliyor mu? Çarpımları artı 15, toplamları eksi 2 olan iki sayı bana söyleyin desem, şu anda siz diskriminant, hani bu konuyu daha görmediniz ama böyle bir iki sayının olmadığını sizler bana çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Çünkü çarpım burası, toplam eksi 2 olacak. Öyle bir iki reel sayı yok, bilmiyorsunuz. Yani indirgeyemiyorsunuz. O halde indirgenemediği için zaten bu A şıkkında basit kesir midir? Cevap basit kesirdir. Basit kesirse artık siz bunu ne yapamazsınız? B şıkkını çözemezsiniz. Basit kesir değilse dedik. Basit kesirlerin toplamı şeklinde yazın. O zaman ben bu soruyu şu şekilde değiştireyim. Basit kesirlerin toplamı şeklinde yazabileceğim bir örnek olsun. Birinci sorum buydu. 2'yi ya da B şıkkı diyebilirsiniz ya da 2 diyelim. Şöyle değiştireyim. 3x artı 1 bölü x kare eksi 2x eksi 15. Bu artık basit kesir olmadığını biliyorum çünkü çarpanlara ayrılıyor. Ne diyeceğim bu ifadeyi? Basit kesirlerin toplamı şeklinde yazınız. Basit kesirlerin toplamı şeklinde yazınız. Bunu direkt sorabiliyorum. Neden? Payın derecesi paydanın derecesinden küçük. Evet. Biz biraz önce ne dedik? Payın derecesi paydanın derecesinden küçük. Payda çarpanları ayrılıyor ise her zaman bu rasyonel ifade basit kesirlerin toplamı şeklinde yazılabilir dedik. Buna uyduğu için çok rahatlıkla yazabileceğimi söylüyorum. Gerçekten çarpanları ayrılıyor.
Bakın görüyorsunuz. Yani ben şöyle yazabilirim herhalde. 3x artı 1 bölü paydası x eksi 5 çarpı x artı 3'tür. Bakın çarpanları ayırdık. Basit kesir olabilmesi için payda da çarpan olmayacak ve indirgenemeyecekti. Siz artık bunu basit kesirlerin toplamı şeklinde yazacaksanız paydanın biri x eksi 5'tir. Diğeri x artı 3'tür. İşte bunların her biri basit kesir olacak. Yani payın derecesi paydanın derecesinden küçük olacak ve payda indirgenemeyecek. Evet, aynen şu anda öyle zaten. Paydanın derecesi 1. O halde basit kesir olacaksa payın derecesi 0 olacak. Yani sabit terim. Bilmiyorum, A dedim. Aynı şey buraya da geçerli. Bakın kaç bilinmeyen var? 2 bilinmeyen var. O halde 2 bilinmeyen varsa 2 bilinmeyenli bir denklem çıkabilir karşıma. Yok etme, yerine koyma metodunu uygulayabileceğim şekilde. Hemen devam ediyorum. Payda eşitliyorum. Çünkü siz kesirli ifadelerde önce payda eşitliyorsunuz. Ortak payda da yazıyorum, görüyorsunuz. Sağ tarafı işlem yapıyorum. A ile dağıtarak yazıyorum. Aynı şekilde B ile. Eşittir sol taraf. Paydalar eşit olduğu için artık pay kısımda eşit olmalı. Yani 3x artı 1 eşittir. Burada da düzenlemen lazım. Neden? Aynı dereceli terimler toplanır. Sabit terim, sabit terimle toplarsanız o da bu olur galiba. Polinomların eşitliği. X'in katsayısı x'in katsayısına, sabit terim sabit terime eşit olmalı. O halde gelin yapalım. Yani a artı b, şunu elde edebilir miyim? Şuraya yazıyorum. A artı b 3'tür. 3a eksi 5b de 1'e eşittir. Şimdi benim yok etme metodunu uygulayacaktım. Şu yukarıyı zannedersem genişletelim. Ne ile? 5 ile genişletelim mi? 5 ile genişlettiğinizde siz burayı 5 ile çarptınız demektir. İfade bozulmaz. Taraf tarafa toplarsanız şunlar yok olur. 8a 16'dır. A'yı buldunuz. A'yı bulan öğrenci B'yi de bulmuştur. Neden? Şurada A artı B'nin biz 3 olduğunu biliyoruz ya. A 2. 2'ye ne ilave edersem 3? Herhalde B'nin 1 olduğunu söyleyebilirsiniz. A ve B'yi arıyordum. Buldum mu? Buldum. İşte size verilen şu basit kesir olmayan ama payının derecesi paydanın derecesinden küçük olup payda çarpanları ayrılıyor ve onu biz basit kesirlerin toplamı şeklinde yazabileceğimizi ve artık şu eşitliği yazabilirim. Yani 3x artı 1 bölü x eksi 5 çarpı x artı 3'ün nereye eşit olduğunu söyleyeceğiz. A'yı 2 bulduk. 2 bölü x eksi 5 artı B1'de 1 bölü x artı 3'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu da basit kesirlerin toplamı biçimi de yazılmasıdır ve herhalde bunu çok rahatlıkla anladık diye düşünüyorum. Ha, bu o kadar önemli bir konu ki integral konusunda size bu basit kesirleri ayırarak integralin ne kadar kolay alınabileceğini göreceksiniz. Yani bu basit kesirleri ayırma çok önemli, onu da söyleyelim. Şimdi şu üçüncü sorumuz olsun. Hemen 3'ü yapalım. Görüyorsunuz ki 2x artı 1 bölü x küp eksi 1 var ve bunun basit kesir midir diye önce soruyorum. Diyorsunuz ki hayır hocam, payda çarpanlara ayrılıyor. Tamam. O zaman basit kesir değilse payın derecesi paydadan küçük olduğu için payda da çarpanlara ayrıldığı için bunun ne olabileceğini biliyorum. Basit kesirlerin toplamı içinde yazılabileceğini biliyorum. Şunu bir çarpanlara ayıralım. Küpler farkı biliyorsunuz, artık bunu adınız gibi biliyorsunuz. Şu değil mi? O halde bunu ben nasıl yazabilirim? Hemen eşitini şöyle yazabilir miyim? Eşittir A bölü, çünkü bakın paydaya x eksi 1 gelecek. Artı B bölü dersem sizce doğru mudur? İkinci dereceden payda. Payda ikinci dereceden ise siz buranın basit kesir yazabilmeniz için paydadan derece olarak küçük olacak. O halde en fazla birinci dereceden olabilir. Yani burada bx artı bir de c'yi getirmem lazım. Burada belki b 0 olabilir, sabit de olabilir ama onu bilemiyorum. Şu şekilde olacağını biliyorum yalnız. Bundan sonra ne yapıyorum? Şimdi biliyorsunuz payda eşitliyorduk. Payda eşitlediğinizde buraya x kare artı x artı 1 ile burayı da x eksi 1 ile genişleteceğimi biliyorum. Şimdi sol tarafta 2x artı 1 bölü x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 olduğunu görüyorsunuz. Eşittir dediniz ve devam ediyorsunuz. Nasıl? Şimdi ben burada payda eşitledim. O halde ortak paydayı bir kere yazıyorum. X eksi 1 çarpı, bakın aynı paydayı elde ediyorum, görüyorsunuz. Şimdi x, a ile bunu çarparak yazıyorum. A x kare artı ax artı a. Aynı şekilde x ile önce bunu genişletelim. Bx kare artı cx. Sonra eksi 1 ile çarpalım. Eksi bx eksi c. Yani bildiğiniz çarpma işlemi yapıyorum aslında. Paydalar aynı olduğu için dedik ki pay yani üst kısım eşit olmalı. Şimdi yine aynı dereceli terimleri şöyle toplayalım. Ne olur? A artı b x kare olur değil mi? Aynı şekilde x'li terim burada var, burada var, burada var. Başka yok herhalde. Yani x parantezinde a artı c eksi b x. Herhalde o da doğru.
Geriye kalan zaten sabit terimler kaldı. Şurada A'yı görüyorum. Eksi C'yi görüyorum. Tamam. Şimdi burada bu eşitliği uygulayacağım. Polinomların eşitliği. Solda x kareli terim yoksa sağda da olamaz. Olamaz dediğim yutacak 0 çarpanı. O halde buradan şunu da anlıyor muyum? A ile B birbirinin zıt işaretlisi. Şunu anladım. Bu burada dursun. X'li terimin katsayısı, x'li terimin katsayısı. Yani burada 2 var. O halde bu da 2 olmalı. Hemen yazıyorum. A artı C eksi B 2'dir. Tamam. Sabit terim burada eksi 1. O halde buradaki sabit terim de eksi 1 olmalı. Yani A eksi C de eksi 1 olmalı. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam 3 tane bilinmeyen var. Biz genelde biliyorsunuz 2 bilinmeyen varsa 2 denklem diyorduk. Aslında 3 bilinmeyeni 2'ye indirgedik. Neden? A'nın eksi B'ye eşit olduğunu biliyorum. O zaman gelin şuradaki A'ların yerine eksi B yazalım. Bakalım ne olur. Böyle yazarsak eksi 2B artı C 2 olur. Aynı şekilde burada eksi B eksi C eksi 1 olur. Herhalde doğru yapıyorum. Evet, buradan taraf tarafa toplarsanız şunlar gider. Eksi 3B 1 ise B'yi bulduk galiba. Eksi 1 bölü 3. B'yi bulan öğrenci A'yı da buldu. Çünkü zıt işaretlisi. O da 1 bölü 3. Artık C'yi nereden bulurum? Herhangi birinde. Şunu da yazalım. A'yı biz ne bulmuştuk? 1 bölü 3 bulduk. Eksi C eksi 1. O zaman C'yi sola aldım. 1 artı 1 geçti. Payda eşitlediğinizde 3 bölü 3, 1 bölü 3, 4 bölü 3 mü olur? O halde soru çözülmüştür. Yani bu ifadeyi şu şekilde yazabilirim. 2x artı 1 bölü x küp eksi 1'in basit kesirleri ayrılmış şekli A neydi? 1 bölü 3. 1 bölü 3 ile çarptığınızda o 3 paydaya iner mi? Yani x eksi 1 var paydada. Tamam. Artı B'yi kaç bulmuştuk? Eksi 1 bölü 3. Eksi 1 bölü 3. C'yi de ne bulmuştuk? 4 bölü 3. Yani o 3 yine paydaya inecek. 1 bölü 3 olarak şöyle yazalım. B'yi ne demiştiniz? Ya da hiç 1 bölü 3'leri bence düzgün yazalım. Şöyle yazayım. Siz onu sonraki aşamayı siz yaparsınız. Yani şöyle. A'yı ne buldunuz? 1 bölü 3. Payda da ne var? X eksi 1 var. Artı B'yi ne bulduk? Eksi 1 bölü 3. X artı C. C'yi de 4 bölü 3 bulduk. Paydada da x kare artı x artı 1. İşte basit kesirlerle ayrılmış şeklini burada da bu şekilde yapabiliriz. Hemen dördüncü soru olarak son olarak D şıkkını yapacağız ve Beşinci soruyla da bu videoyu bitireceğiz. Bu kadar yeterlidir diye tahmin ediyorum. Bence bu konu anlaşıldı. Evet, dördüncü soruda da ne yapacağız? Bakın lütfen dikkat. Özellikle ben burada şunu vurgulamak istiyorum. Bugün öğrencim çok güzel bir şey söyledi, Esra. Dedi ki hocam, hatta ben Esra'ya söyledim. Hoca, bugün dedim videoda çekersem senin ismini zikredeceğim dedim ve zikrediyorum farkındaysanız. Payda da x artı 1'in karesi var. Hocam dedi önce dedi payda da hep x eksi 2, x artı 1, x artı 1 diye yazsak mı dedi. Çok hoşuma gitti. Ama ben bunu böyle ayırırsam payda eşitlediğinizde x artı 1'in karesi gelmez dedik. O zaman böyle yazamayacağımızı anladık. Bakın yanlışı görürsek aydınlanıyoruz, farkında mısınız? Olmayacağını, neden olmayacağını daha güzel yorumlayabiliyoruz. O zaman bunu x eksi 2 ve x artı 1'in karesi diye ayıracağız. Paydamız bu olacak. Tamam. Şimdi şunu biliyorum. Paydanın derecesi 1 ise bu sabit. Bu da ikinci dereceden olacağı için A'yı da kullandım. Bilinmeyen bx artı c olsun. Dedik ki kaç tane bilinmeyen var? Bakın 3 tane. A'yı, B'yi, C'yi bulduğumda artık basit kesirlere ayrıldığını söyleyebilirim dedik. Ne yapıyoruz? Payda eşitliyoruz her zamanki gibi. Burayı da x eksi 2 ile artık ortak payda da yazıyorsunuz. Ortak payda x eksi 2 çarpı x artı 1'in karesi. A ile dağıtarak yazacağız. Bunu da tam kare biliyorsunuz. Özdeşliğini birincinin karesi önüne A geldi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2x'ti. A ile çarptım. İkincinin karesi 1. A ile çarptım. Evet, doğru herhalde. Şimdi bunu da çarparken biliyorsunuz polinomlarda çarpma. Önce x'i dağıtıyorum. Bx kare artı cx. Sonra eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 2bx eksi 2c herhalde tamamdır. Sol tarafa geçiyorum. Bakın paydamız ve üst kısmı da şu şekilde vermişti zaten. Paydalar eşit olduğu için üstleri eşitleyeceğiz. Hep aynı mantık. Dedik ki aynı dereceli terimleri topla. Yani x kare, x kare. O zaman ne yaptı? A artı b'nin, şunu pardon, a artı b x kare. Devam ediyorum. Sonra x'li terim burada var, burada var, burada var. Artı dedim. Açtım parantez. 2a artı c eksi 2b x. Geriye kalanlar da sabit terim zaten demiştik. Şimdi a artı b solda var mı? İkinci dereceden yok. O halde burada 0 olmalı. Yine buradan a ile b'nin zıt işaretli olduğunu anladık. Hemen onu yazdık. Şu x'li terimin katsayısı o halde bu x'li terimin katsayısına eşit. Yani 2a, şöyle yazalım mı? 2a artı c eksi 2b 7'dir.
Yine 3 bilinmeyen var ama ben A'nın eksi B olduğunu biliyorum. Gelip yerine koyacağım. Hatta koyalım isterseniz. A yerine eksi B koyarsak ne elde ederiz? Eksi 2B, eksi 2B daha eksi 4B artı C'nin 7 olduğunu elde ederiz. Bu bir eşitlik. Bu dursun burada. Aynı şekilde şuradaki sabit terim buradaki sabit terime eşit olacak. Yani A eksi 2C'nin de nereye eşit olduğunu söylüyoruz? 4'e. Şimdi burada evet A yerine ben yine ne koymak istiyorum? Şuradan eksi B koyarsam iki bilinmeyenli bir eşitlik denklem elde etmiş olacağım. Yani eksi B eksi 2C eşittir 4'tü. Yok etmeyi uygulayalım mı? Yukarıyı 2 ile genişletsem herhalde olacak. 2 ile genişletiyorum demek her tarafı 2 ile çarpıyorum. Lütfen dikkat, ben üzerinde yapıyorum. Sizler de herhalde onu anladınız ve topladınız. Amacıma ulaştım. Yok ettim. Eksi 9b 18. O zaman b'yi eksi 2 buldum. Görebildiniz mi? B'yi bulmak A'yı bulmaktı. Onun zıt işaretlisi. Aynı şekilde şurada C'yi de bulalım mı? A'yı 2 bulduk. Eksi 2c eşittir 4. Yani 2c eksi 2'dir. Buradan da c'yi eksi 1 bulduk. Yani biz artık basit kesirlere ayrılmış şekli soruluyordu. Direkt burada eşitini yazalım mı? Şu şekilde yazalım isterseniz. A'yı ne bulduk? 2. 2 bölü x eksi 2 artı B'yi eksi 2 bulmuşuz. C'yi de eksi 1 bulmuşuz. İşte basit kesirlere ayrılmış şekli burasıdır. Hangi ifade? 7x artı 4 bölü x eksi 2 çarpı x artı 1'in karesinin. Nasıl yaptım herhalde anlaşıldı. O halde basit kesirleri ayırmayı öğrendik. Şu soruda bu ifade basit kesir midir diyor. Bakalım öyle mi? Payın derecesi paydanın derecesinden küçük. Birinci şartı sağlıyor. Ve payda indirgenemeyecekti. Evet, biz a kare artı b karenin toplamın açılımını bilmiyoruz. A kare artı b kare. Hatta bugün Ferhat öğrencimiz, onun da ismini zikredeceğimi söylemiştim. İki kare farkı, yani kuvvet çiftse arada eksi varsa çarpanları ayırabiliyorsunuz. İşte a üzeri 4 eksi b üzeri 4 ayırabiliyorsunuz. Ama arada artıysa bu ya da bunun gibi ise indirgeyemiyoruz. Yani çarpanları ayıramadığımızı söylemiştik. O halde x kare artı 1 özdeşlik değil. Yani açamıyorum ya da bir çarpanı yok. Ayıramıyorum, indirgenemiyor. İndirgenemediği için o zaman bu nasıl bir kesir? Basit kesirdir. Açıklamamız bu olabilir. O zaman basit kesirlerin toplamı şeklinde yazınız olabilir mi? Zaten basit kesir. Evet, bu videoyu o zaman herhalde bu konu anlaşılmıştır diye tahmin ederek noktalıyorum.